Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hz. Muhammed'in veladeti aynı zamanda insanlığın yeniden veladetidir.
Bu işe sahip çıkın.
Kendi üzerinize çarpı çekmeyince esas onu bilemez, onu göremez, onu duyamazsınız.
Üstad, terakkî ve asayişin vesilesi olarak mesâîlerin tanzimini diyor. İnsan hayatını bir nizam içinde geçirmeli. Yatma zamanı, ailesiyle meşgul olma zamanı, çocuklarıyla meşgul olma zamanı, hayatı için medâr-ı maişet temini adına çalışacağı zaman için ona göre bir şey ayarlamalı. Bir muallimse şayet o mevzudaki vazifesiyle alakalı zamanın bir kısmını ona ayırmalı, bir kısmını kitap okumaya ayırmalı. Boş zamanlarını baş başa vererek, kafa kafaya vererek bir kısım ulvi mesaili müzakere etmeye ayırmalı. Ne yapacağını bilerek yürümeli bu yolda. Karambola yola çıkan insanlar yolda bir engele takılır kalırlar. Ne yapacağını bilerek hayatını adeta bir anayasa nizamnamesi gibi yazmalı. Tamam ben şunu da yapacağım, şunu da yapacağım, şunu da yapacağım demeli. Hayatını ona göre tanzim etmeli. Üzerinde başlı başına durulacak derince bir mevzu, mesainin tanzimi, amalin taksimi diyor. Kim ne yapacak, kim hangi mevzuda daha başarılı olacak, o mevzuda ona göre hareket etmek lazım. Burada İsar duygusu da esasen nazarı itibara alınması iktiza ediyor. Hani öyle bir meseleyi düşünürken Enbiya-i İzam benim yerime sen gel filan diyemez. Çünkü onlar o ağır vazifeyle muvazzaftırlar. Ondan kaçmak da olmaz, mümkün değil yani. O hem bir vazifedir, hem yüksek bir payedir, hem de kaçılması imkansız olan bir sorumluluktur yani. Hafizan Allah, ondan kaçmak Allah'tan uzaklaşmadır. Dolayısıyla benim yerime sen gel bu vazifeyi yap ya Ebu Bekir, ya Ömer, ya Osman diyemez. Kendini ne kadar mütevazi gösterirse göstersin, misyonu icabı o. Ama onun dışındaki insanlar bence en önemli vazifelerde başkalarını nefislerine tercih edecek kadar İsar ruhuyla hareket etmelidirler. Bu imamlık yapabilir, bu müezzinlik yapabilir, bu belediye başkanlığı yapabilir. Bu mevzuda tabi halkın da bu mevzuda basiretine ihtiyaç vardır. Evet.
Arz etmiştim daha evvel. Siz müntehipsiniz, yani seçen, ben müntehabım. Seçildiğimiz yer müntehabın ileyh, yani meclis. Yaptığınız işe intihap denir, yani seçme. Efendim, intihap nuhbeden gelir, nuhbe kaymak demektir. Bir şeyin temelindeki neyse kaymağı da odur demişti. Evet, toplum o ölçüde basiretli ise esasen o işi taksim etme mevzuunda da kim nereye konacaksa şayet onu oraya korur rahatlıkla. Bilemedikleri zaman öyle bir tanesini seçerler önlerine ki kendinden başka bir şey düşünmez. Dünyasını bir yönüyle Karun gibi yapmadan başka bir şey düşünmez. Sizin değerlerinizi, kalben değer atfettiğiniz şeyleri de o mevzuda kullanarak, istimal ederek sizin hissiyatınızla oynar. Sizin saygı duygularınızla oynar. Onları kendi hesabına, dünyası hesabına kullanır. O mevzuda intihap çok güzel bir şeydir.